Hayır.
Eyvah! Demir, mikroplar babanı ele geçirdi, ne yapacağız?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Kapıyı devirecekler resmen Demir.
Çocuklar, çocuklar çok kötü bir şey oldu. Eve kadar kovaladılar. Koronavirüsler peşimizde şu an. Her an içeri girebilirler. Çok dikkat etmemiz lazım.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi ya?
Çocuklar hemen salona geçelim. Orada bir karar veririz ne yapacağımızı. Bütün yol boyunca peşimi koşturdular.
Ya.
Apartmanı sardılar demin.
Ne yapacağız ya? Sıkıştık resmen evin içine.
Vallahi bilmiyorum. Eyvah.
Masanın
Kapıyı vuruyorlar.
Of, ne yapacağız ya?
Kapıyı vuruyor. Kalk kalk masanın altına hemen.
altında.
Masanın altına. Eyvah. Ne yapacağız çocuklar? Geldiler buraya.
Çok korkuyorum ben şu an ya.
Ben de çok korkuyorum, içerideler.
Of.
<laughs> Bizden böyle masanın altına saklanarak kaçabileceğinizi mi zannettiniz?
Vallahi bir an için aklımıza sadece bu geldi. O yüzden buraya girdik.
Bizden artık kaçış yok. Hiçbir şekilde kurtulamayacaksınız. Artık sizi ele geçirmeye geldik.
Ben gidiyorum bunlarla savaşmaya. Siz burada kalın. Sen Demir'i koru, tamam mı?
Hayır, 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 hayır Hakan, olmaz.
Ay, yapacak bir şey yok. Başka çaremiz yok. Hadi gelin mikroplar. Alın size. Alın. Alın.
<laughs> Bunlar çok komik hareketler. Hadi bir saldıralım sana da bir görsen gününü.
Hayır.
Eyvah! Demir, mikroplar babanı ele geçirdi, ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Berk, herhangi birimize bir şey olursa Demir bu virüsün aşısını bulmuştu. Hemen onu kullan, tamam mı?
Şimdi aklıma geldi Demir. Babanı mikroplardan kurtarabiliriz. Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Sen bunun aşısını bulmuştun.
Evet.
O aşıyı babana yapsak babanı kurtaramaz mıyız biz bu mikroplardan?
Kurtarırız.
Demir, aşı neredeydi oğlum?
Şuraya saklamıştım.
Hadi o zaman bunu alalım ve mikroplara saldıralım.
Odaya mı kaçtınız? Geldik, geldik. Babanızı ele geçirdik. Şimdi sıra sizde.
Gelin bakalım virüsler. Elimizde aşı var. Hepinizi mahvedeceğiz.
Evet.
Hakan neredesin? Ses ver.
Sağ taraftayım, sağ taraftayım. Berk biraz daha sağ.
Bulmaya çalışıyorum seni. Neredesin? Sağ mı?
Az daha gel. Heh, orası sapla gitsin. Ah, geri geldim çocuklar. Nasıl oldu bu?
Hakan.
Babacığım.
Ay, <laughs> çok şükür geri geldim.
Evet ya.
Şimdi bir plan yapmamız lazım.
Virüsler.
Onu çağıralım mı biz?
Çağıralım.
Çocuklar, aşı çok güçlü ama içine biraz da kolonya ilave edersek koronayı patlatabiliriz büyük ihtimalle.
O.
Ro.
Na, korona, korona.
Korona.
Beni mi çağırdınız? Geldim.
Evet korona, sonun geldi artık. Al sana.
Bu da ne böyle? Kolonyalı aşı. Hayır.